Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Bugün yanımda Aydın abi var. Aydın Pamuk Twitter'dan hepiniz zaten tanıyorsunuzdur. Bir haftadır adam hepinize her akşam canlı yayın yapıyor. Ürün nasıl tedarik edilir, nasıl toptancı olur vesaire. Bir sürü içerik yaptı. Bayağı da kaliteliydi bence. Şimdi kendisini tanıyalım diye ikna ettim. Pazar günü çocuklar gezdim önce bize zaman ayırdı. Kendisiyle biraz söyleşi yapacağız abi. Nasılsın Aydın abi? Nasıl gidiyor abi hayat?
İyidir kardeşim, teşekkür ederim. İyi gidiyor, güzel gidiyor, stabil gidiyor. Avrupa'da hayat stabil, sakin, sessiz.
Ka- kaos, stres yok ya.
Türkiye'nin o kaosu yok ondan sonra. Bir buçuk yıldır işte buradayız. Şirket kurarak geldik. Aslında iki ortak gelmiştik. Ortağımızın ortağım birisi şey, ortağım e, ailevi sebeplerden dolayı geri döndü. E, bu şekilde tek başıma devam ediyorum ticaretime. E, öyle devam ediyoruz güzel bir şekilde. Amazon yolu, yolculuğumuz hızlı bir şekilde gidiyor.
Süper. Sen abi Almanya'ya taşınırken Amazon'u yapıyor muydun yoksa ya- yapmak için daha yapmak için gittin? Ben onu merak ediyorum mesela.
Ya bizim iki bin on yedide ortamla birlikte bir gıda şirketi kurduk. Bu gıda şirketimiz e, belki duyursun, duymuşsundur. Bu Adana böreği yapıyorduk biz. Levent börek, Bülent börek tarzı. E, o böreğin İstanbul'da toptancılığını yapıyorduk biz. E, o böreği satmak isteyen pastaneler, börekçiler o böreği bizden satın alıyorlardı. E, iki bin on dokuz pandemisine kadar çok güzel gitti. iki bin on dokuz pandemiden sonra işte biz de kapanma sürecine girdikten sonra ben de bu Amazon'a online işlere merak saldım. O zamandan beri e, iki yan iş olarak Türkiye'de de yapıyordum. Sonra işte bu şirket kurma sürecimiz başladı. Faaliyetimize de burada ben kendim bize şey için e-ticarete ekledim. E-ticarete burada devam edeceğimizi yazdık. Bir de ekstradan bir iş kolu daha yaptık. Ortağımın uzman oldu. O iki iş kolunda burada ilerlemeye başladık. Ben buraya gelince fırsatları gördüm. Türkiye'deyken bunları göremiyorsunuz. Ee, buraya geldim. Ya şimdi bakıyorum Türkiye'den ben mesela Türkiye'den ürün alıp Amerika'ya gönderiyordum. İstoç'a gidiyorduk işte. Oyuncakçılara gidiyorduk. İşte nerede denk gelirse toptancılar, halihazırda çalıştığımız insanlar vardı. İşte onların ürünlerini alıp gönderiyorduk. Burada işte market şeylere gidiyoruz. e, Büyük toptancılara gidiyoruz. Metro Market bahsedeyim. Ürünleri gördüm. Amerika'ya bakıyorum. Ucuz. Çünkü hep daha önce yaptığımız işlemlere bakıyorum. Bir iki koli yaptım gönderdim. Devamı geliyor. Araştırmaya başladım. Sonra bir fuar vardı. Fuarlara katıldım. İşin rengi o zaman değişmeye başladı. Burada şu anda bu potansiyelde güzel bir pot- şey var yani fırsat var. Bunu değerlendirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte bunu da pasta büyük olduğu için eee, beni de çok büyük açtığı için insanlara anlatmaya çalışıyorum. Diyorum ki burada böyle bir fırsat var. Gelin e, yapabiliyorsanız yapın. Güzel.
O şekilde.
Evet, ba- bayağı teşvik ediyorsun hepimizi. Ee, ne kadar bürokrasisi zor, bir işi yapması daha zor diğerlerinden seni o kadar ayırıyor. Yani bu konuda sen de katılıyorsundur. Farkını da görüyorsundur yani.
Ya kes bürokrasi şöyle zor. Ee, başlangıç aşamasında zor bürokrasi. Aslında Türkiye ile birebir e, kağıt üzerinde kurallar aynı. Kağıt üzerinde her şey e, aynı ama burada uygulaması uyguluyorlar. E, Türkiye'de uygulamıyorlar. Türkiye'de arıyorlar.
Mesela aynı aynı derken sen değer satışına fatura kesiyor musun? Tek tek.
Evet. Ya, e, Amerika'ya gönderdiğim ürünler için, yani yurt dışına çıkarttığım ürünler için fatura kesmiyorum.
Kesiyorsun.
O ayrı mevzu da. Burada içeride sattığın her ürün için e, fatura kesmek zorundasın.
Hı hı. Hı hı. Hı. Yurt dışında hiç kesmiyorum.
E, onu muhasebecim muhasebecimle görüştüm. Muhasebecim dedi ki yani fatura kesmenize gerek yok. Zaten para online geliyor dedi. Amerika satışlarında faturayı üç ay önceye kadar kesiyordum tek tek. Ama üç ay önce bir e, finans şey buranın finans sapıyla bir mailleştik. Böyle böyle bir durum var. Hani çok fazla satışım oluyor. E, gerek var mı böyle bir bürokrasi işine? Onlar da dedi ki yani yok, para zaten online geliyor. Fatura kesmeseniz de olur gibisinden bir telkinde bulundu. Ama Almanya'nın içinde ya da Avrupa'nın herhangi bir ülkesine e, bir ürün sattığınızda fatura kesmek zorundasınız. Türkiye şey gibi yani.
Hı. Doğru, doğru. Peki sen neden Almanya'yı tercih ettin? Yani başka ülkeler var mıydı arasında mesela ya da atıyorum İspanya, bu bunlar arasında gidiyordum. Almanya'da mı daha çok gelecek gördün yatırım yapılması açısından?
Ya o dönem için e, ortamla oturduğumuz konuştuğumuzda işte Amerika vardı, Kanada vardı, Almanya vardı, bir de İngiltere vardı seçeneklerimiz arasında. Amerika ve Kanada uzak olduğu için e, vazgeçtik. Çünkü biz aile sahibiyiz. Çoluğumuz çocuğumuz var işte. İstanbul'larda da İstanbul'da da bağlantılarımız hala devam ediyor. Anne baba orada işte, ani bir durum olsa üç saat buradan. Ben mesela Ankara'ya gittiğimden daha kısa sürede Türkiye'ye gelebiliyorum şu anda uçakla.
Hı hı.
Ondan sonra köprüyü geçmeden ben İstanbul'dayım.
<laughs>
Misal vereyim. Ondan, e, o yüzden dedik ki hani Avrupa olsun, İngiltere mi e, Almanya mı derken Almanya'da karar kıldık. Pandemi dönemiydi. Bizim için biraz zordu. Çünkü Schengen vizesi dahi olsa bile gelmek sıkıntıydı buralara. E, vekalet verdik. Bu şekilde işlemlerimize başlattık burada. Tercih sebebimiz buranın büyük bir ekonomi olması, yani başka bir sebebi yok.
Bir de şey de adaptasyon da bence daha kolay olur Almanya'ya. Şimdi Amerika'ya gittiğini düşünsene ailenle sıfırdan çok farklı bir kültür. Şimdi Almanya'da bir sürü Türk var yani, değil mi?
Ya, bir Türk.
Yani küfürlü konuşamıyorsun Almanya'da mesela Türkçe. <laughs> Anlıyorlardı galiba herkes. Yabancılar da Almanlar da zaten öğrenmiş.
Yani o, onun avantajı çok büyük. E, ama hani ben de e, üniversite zamanında altı ay yurt dışında yaşadım. E, aslında kendim kimya mühendisiyim ama Türkiye'de hiç kendi işimi yapamadım. E, hep ticaretle uğraşmak zorunda kaldık. Babadan gelen bir ticaret e, şey olduğu için e, emir komuta altına hiç hayatım boyunca girmedim, çalışmadım.
Hı hı.
E, İrlanda'ya gittim, altı ay dil eğitimi aldım. İngilizcem var. Amerika'yı ya da İngiltere'yi seçsem benim için bir tık daha avantajlı olabilirdi ama memnunum yani. Şu an Almanya'da da olmaktan memnunum. Yavaş yavaş öğreniyoruz Almancayı da.
Değil mi?
Ne Almanca'da e, sıkıntı değil mi? Ne ben sayma s- s- Das, der, artikeller falan çok fena ya.
Ya çok Almanca çok sıkıntı. Ya onlara çok girmemek gerekiyor. Bizim artık bir e, akademik işimiz olmayacağı için kapalı çarşı Almancası yeter bize.
Sen şimdi abi bunu izleyen birçok kişi herhalde en çok tamam Amazon'da arbitraj yapmak farklı işte tedarik yöntemleri Avrupa'dan nasıl mal tedarik edilir onu merak ediyor ama şimdi belli bir kesim de var yurt dışına taşınmak istiyor. Bu vize işlemleri bir profesyonelle mi çalıştın yoksa ben her şeyi kendim yapıyorum demiştin bana. sekizde sekiz vizem var diyordun vesaire. Sen mi yaptın her şeyi yoksa o nasıl oldu?
Evet.
Gerçi sen tweet atmıştın bunu bir anlatmıştın P D F dosyasıyla ama yine burada da bir anlat istersen.
Ya o detaya girelim biraz. O biraz yüzeysel bir anlatım oldu. Ben bu kadar talep göreceğini bilseydim daha özenli bir şekilde P D F dosyası oluştururdum. Ee, şöyle oluyor süreç. Profesyonelle çalıştım. Ee, profesyonelle çalışmak e, ş- konusunda e, tavsiye ediyorum ama ben insanlara Schengen vizesi varsa herhangi bir ülkeden buralara gelip e, bürokrasiyi işte kağıt işleri bir tık aşmak için buralara geldikten sonra bir muhasebeciyle e, işte mali müşavirle anlaşıp e, bir dört beş tane mali müşaviri gezip işte onlardan fiyat alarak şirket kurulum işlemlerini buradayken yapmalarını tavsiye ediyorum. E, Schengen vizesiyle. E, başlayacaklar. Ondan sonra diğer süreçlerde de iş planı konusunda da ee, yine Fiverr'dan olsun, işte Upwork'tan olsun e, ya da bana sorabilirler, sıkıntı yok. Ee, bir nasıl yazdırabiliriz, na- ne yapabiliriz gibisinden fiyat alması. Ondan sonra hani bu konuda benim de kendi başarılı olmuş bir iş planım var halihazırda. Ee, bana soranlara işte danışmanlık verdiğim arkadaşlara bu iş planı üzerinden kendinize deni- değiştirin diye, e, dönüştürün diye şey yaptırıyorum. Bunu tavsiye verebilirim. Buralara gelip e, kendilerinin görmesini isterim. Çünkü Düsseldorf bölgesindeyim. Ben işte belki Stuttgart'tır, e, Frankfurt'tur, Hamburg'tur, Münih'tir. Oralarda yaşamak ister. Oralara gezsin. Çünkü burada bir kere geldiğin zaman e, evrak işleri başladığın zaman bir daha değiştirmek çok zor ya. Hani e, kısa vadede buraya adapte olmak işte sonradan da yaşayacağın şehri seçemeyeceğin için başta tavsiye edeceğim nokta o. Hani gelsinler, ge- ge- gezsinler, dolaşsınlar, ona göre karar versinler. Şirketini ona göre orada kursunlar.
Evet evet. Bir de orada her şeyin farklı bir hissi var. Bir yedi günlüğüne gitmiştim. Berlin'den Hamburg falan her şeyi farklı yani. Biri Amsterdam'a benziyor, biri harbi böyle başkent gibi.
Yani kesinlikle yani.
Gra- her yer grafiti falan. Güzel ülke. Almanya'da yaşanır ama yani sırf şu tedarik olayı yüzünden yaşanır arkadaşlar. Boş verin şimdi güzel ülkeyi. Yani soğuk A- Avrupa'nın hepsinde bir Türkiye'ye göre insanlar böyle canı sıkılı daha depresif. O Allah'ın emri. Ya bizim burada kışın artık hava güzel oluyor. Ama şimdi başka bir olay da var. Trafiği, kaosu, stresi, cahil insanı, kavgası, gürültüsü, haberleri.
Yok.
Yani bunların hiçbiri oralarda yok.
Yok.
Stabil yani olaylar. En fazla olaylar çıkıyordur. Mültecilerden haber çıkıyordur Almanya'da. Ben geçen görmüştüm. Kavga ediyordu bizimkiler. Kürtlerle Türkler kavga ediyordu. <laughs>
Ya orası doğru.
Evet.
Burada Almanya özelinde söyleyeyim. Hollanda da buna dahil. Ee, Hollanda'da birinci dünya.
Sen Hollanda'da toptancılarla çalıştığını söyledin, değil mi? Orada da toptancı çok buluyorsun.
Tabii tabii. Şöyle burada Köln'de senede iki kere yapılan bir fuar var. Ee, aynı fuarın senede iki kere yapılan Hollanda'da var. Ee, bunlar ticaret fuarları. Ondan sonra büyük markalar, orta ölçekli markalar, küçük markalar hep oraya geliyor. Toptancılar geliyor. Genelde büyük toptancılar.
Ya böyle Amerika'daki bu A V S, A D S gibi. Vegas'ta yapılan.
Onun, onun onda biri küçüklüğünde. O çok büyük. O Vegas'takini ben e, YouTube'da da şeyde de izledim. O çok büyük. E, orada private label'cılar daha çok falan var ama burada e, genelde toptancılar bulunuyor. Buradaki firmalarla İngiltere özelinde toptancılar çok geliyor. Burada tanıştım hepsiyle. Polonya'da bir tane e, toptancımız var. E, Hollanda'da var. Hani çok var. Benim elimde şu an elliden fazla toptancının hani tedarik şeyleri var. Bilgileri var. Hepsinde de kayıtlarım var ama yetişemiyoruz. Yani bir oraya giriyorum, o kümese giriyorsun, misal vereyim. O kümesteki yumurtaları alıyorsun. Hoşuna gidiyor, öbürüne gidiyorsun. Onunla öbürüne zaman kalmıyor, para yetmiyor yani.
<laughs>
O derece fazla fırsatlar var.
Yok, yetmez abi.
Ee, toptancı bulmak da kolay. Bir de buradaki insanlar hani Amerika özelinde de şirketim var benim. Oradaki toptancılara da mail attım. Şey yapmıştım zamanında. Geri dönüş oranı yüzde elli ise burada yüzde doksan dokuz.
Değil mi? Çünkü orada o kadar çok ulaşan yok onlara. Sen daha değerlisin.
Tabii ya, ben adama diyorum ki ben alıyorum Amazon'da satıyorum. Aa diyor, nasıl satıyorsun? Diyorum ki Kanada'ya Amerika'ya gönderiyorum. Adam Hollandalı yani düşün. E, oturuyor abi diyor, bir çay içelim kahve içelim. Düşün, onların hitap etmeyi sevmez.
<laughs> Amerikalı toptancı direkt yazıyor.
<laughs> Merak etme yani.
Amazon satıcılarına yasaktır diyor resell izni.
Ya, yok, adam merak ediyor. Nasıl yaptığını anlat bana diyor. Ben de diyor e, meraklıyım bu konulara diyor. Az çok anlatıyorum. Sonra şey yapıyor yani. İletişim bilgilerini alıyor, hemen bana mail atıyor. O gün mail at o gün gelen mailleri bir göstersem sana, sadece kayıt oldum mesela, form doldurdum. O akşamına gelen mailler en aşağı yirmi kişiye gittiysem yedi sekiz kişisi bana mail atıyor.
Peki, peki şimdi biz bunu duyup İstanbul'dan, Denizli'den, oradan buradan iştahlanıyoruz. L L C şirketimiz var. Toptancıları a- internette buluruz. Hollanda'da, orada burada yani Fransa'da. Tam senin kadar hani gidip buluşma imkanımız olmasa da bulduk diyelim. L L C anlaşma yapıp fatura kesiyorlar mı yoksa Avrupa'da şirket şart mı?
Ya Avrupa'da şirketiniz olsa çok büyük avantajınız var ama eee ele ya Estonya olur, Macaristan olur.
Sen Estonya'yı mı öneriyordun?
Estonya'da eee, ki gelir vergisi yüzde yirmi ama paranı içeride çekmezsen gelir vergisi almıyorlar. Macaristan'da o yüzde dokuz bandında olması lazım. Onun dışında eğer hani e, buralardaki şirketlerle iş yapmak ayrı, bir de burada yaşamak ayrı. E, burada yaşayacağım ben, oturum alacağım dersen zaten Hollanda, Almanya, İspanya taraflarını tavsiye ederim ama Hollanda, Almanya başarı oranı biraz daha yüksek. Onun dışında sizin gibi iş yapmak isteyenlere iki seçenek var. Yani bunu test ettim biraz.
E, Am- Avrupa'daki web sitelerinden ya da Amazon'dan ürün almak istiyorsan burada şirketin olmak zorundasın. Şart. E, herhangi bölgede. Ama toptancılarla bir de e, markalarla direkt anlaşma yaparsa, yapabilirsen e, Türkiye şirketinle ya da Amerikan şirketine fatura kestirebilirsin. Problem yok. İki seçenek var yani.
Hmm.
İkide iki gidiyor. E, tabii toptancıların şeylerini de e, tedarikçilerin de e, bilgilerini paylaşırız. Problem değil. Kendi ola- olanlarımız ama e, burada şirketinin olması seni ticari anlamda da koruyor. E, buradaki yasalara e, altında oluyorsunuz. K- Kurallar her şeyle geçerli. Bir de güvenilirliğiniz artıyor. Yani ben Amazon'da örnek vereyim. Kendi şirketimle daha e, şeyi açtıramadığım olmadı. E, satışını, iznini açtıramadığım olmadı. Ben de bir suspend süreci yaşadım. Alman firması olduğum için sekiz günde bir açıldı hesap.
Evet, Section Aynen abinin hesabı Section üç furyası var ya arkadaşlar, çoğu hesabı rastgele geliyor.
Şu anda hani,
Ona girdi bir tanesi E, ve gayet sekiz günde bütün herkesin yaptığı faturalarla vesaire açtı. Siz L L C'nize ya da Türk şirketinize yapınca açamıyorsunuz mesela. Ya o bile farklı bence, kesinlikle arada sıyrılıyor.
aynen,
Alman şirketi olan Amazon satıcısı kaç tane vardı gözünü seveyim. C M B H değil mi? Onun ge- sonları öyle. Ben çok az gördüm.
aynen G, G, GmbH şeklinde. Ya buradaki insanlar genelde private, private label üzerine yönleniyor, yönlendiriyor kendini.
Ha, birkaç tane baron satıcı var.
Ee, ama hani benim yaptığım işi çok az kişiyle karşılaştım. Yani eee, daha yüz yüze tanışma fırsatım olmadı benim yaptığım yöntemi. Buradan alıp Avrupa'dan alıp Amerika'ya, Kanada'ya göndereni. Onun dışında hani e, güzel yani burada sahte ürün de olma olasılığı çok düşük. Buradaki web sitelerinin hepsinin e, zaten bireysel şirketler, büyük şirketler, web sitesi sahibi olanlar Almanya özelinde söylüyorum. Polonya işte ne bileyim e, Macaristan tarzı değil. Almanya özelindeki web siteleri de ye- yerel web siteleri de bir şirket bünyesinde. Bunların hepsinde yetki belgeleri var. Oradan aldığımız faturaları da Amazon kabul ediyor. E, zaten benim Section üçte gelen üç tane spesifik e, şey vardı. E, Fatura seçmişler. Zaten çok şaşırdım. Bir tanesi Amazon'un kendisi sattı. Bir tanesi F B A olarak aldığım. Bir tanesi de web sitesinden satın aldığım. Üç ayrı faturaydı. Üçünün de faturasını takır takır kestiler yani.
Hmm,
Ç- Şey yaptılar, kabul ettiler.
süper, süper. Peki abi şimdi senin e, next level genelde söylüyorsun bize üç seviyeden oluşuyor bu iş diye tweetlerinde. Birinci seviye arbitraj, ikincisi wholesale, üçüncüsü private label diyorsun. Şimdi sen wholesale'a da ufaktan başlamışsın, yani ufaktan değil bayağı bayağı yapıyorsun. Sadece bir direkt marka anlaşmasıyla onların hesap yönetimi eksik yani bir tek yani. O da zaten P L'ye giriyor bence.
Hani S- S- Steve'le yaptığımız röportajda da anlattı. İlk öyle başlamış şu an sattıkları markada. Üçüncü seviyeye ne zaman geçmeyi düşünüyorsun? Yani ölçekleme işinde full arbitrajı mı ölçekleyeceğim diyorsun? Yani iki yüz bin euro, iki yüz bin dolar ayda cirolar riskine girecek misin böyle? üç yüz bin dolarla.
Yok. Ya şöyle söyleyeyim, eee, bir hedef, hepimiz bir hedef için çalışıyoruz. Nedir bu hedefimiz? Belli bir sermaye, belli bir ölçeklendirmeye getirdikten sonra işimizi minimalize edip kendimizi boş zaman yaratmak. Yani eee, yaşam kalitemizi arttırmak. Ben de bunun için uğraşıyorum. iki bin otuza kadar bir hedef koyduk. Eee, bir hed- o iki bin otuzda e, artık emekli klasmana geçmek istiyoruz. Bu da nasıl olacak? Hep söylediğim gibi. E, çıraklığını yapmadığın işin ustalığını yapamazsın. Şimdi paneli e, bana bu be- buradaki söylediklerim hepsi benim görüşümdür. Kendi e, şeyimdir, düşüncelerimdir. Yani kimseye e, karşı görüşlerin hepsine saygı duymakla beraber bana göre e, online arbitraj, retail arbitrajdaki insanların panelleri, ürün analizini, ondan sonra kullanmak kullandığımız programları öğrenmesi açısından düşük sermayeyle, düşük bütçeyle bunları e, uzmanlaşma alanında çok önemli bir şey. Bunu geçtikten sonra zaten bir e, otuz kırk bin do- dolar ya da euro bandına geçtikten sonra wholesale ve e, marka anlaşmalarıyla hem elin güçleniyor. Neden? Halihazırda sattığın bazı e, orta ölçekli markalar oluyor. Bunları satıyorsun zaten bu markaları. Markaya diyorsun ki ben bunları zaten satıyorum. E, senden izinsiz satıyorum. Farkındayım. E, ben senin senin markanı senden izin alarak satmak istiyorum. Marka da sana diyor ki e, bize geri dönüşlerden söylüyorum. Ya biz direkt sizle çalışamayız. Size bir distribütör distribütörümüzü önerelim. Bu sefer toptancı buluyorsun. Çünkü onu önerdiği adam sadece onun markasını satmıyor. elli tane marka satıyor yanında. Oradan ka- kapıdan girdiğin zaman e, o, o distribütör sana açılıyor. Oradan da bir tak bir tık büyüdüğünde markalar sana zaten artık hani e, üç beş tane markanın iz- izini aldıktan sonra işte referans olarak ben bunlarla çalıştığını söylediğin zaman sana daha farklı yan- yaklaşıyorlar. E şimdi bu da e, iş ne kadar da büyüse mesela iki yüz bin iki yüz elli bin dolar bantlarına çıktığı zaman da bu sefer ekip lazım, operasyon lazım, depo lazım, her şey lazım olduğu için eğer hayallerinle çelişiyorsa, diyorsan ki yani ben çalışmaktan zevk alıyorum, böyle bir ekibi yönetmek istiyorum diyorsan o tercih meselesi. Ama ben kendime daha fazla boş alan e, yaratacağım, hobilerimle ilgileneceğim, yaşam tar- kalitemi arttıracağım dersen bu sefer private label aha orada başlıyor. Neden?
Hı hı.
Elinde bir şarjör mermi oluyor. Bir şarjör merminin dört beş tanesini boşa sağlayacaksın. on dört tane mermin var. dokuz tanesi kaldı. Onlardan iki tanesi üç tanesi tutsa zaten e, Game over. Oyun bitti. Ama insanlar, yani yine söylüyorum, hani başarılı olmak çok ölçekli bir şey. Private label'da ben şunu gördüm. Doğru mentörle doğru e, yatırımcı bir araya geldiği zaman başarı bir anda geliyor. Ama yanlış mentör e, otuz bin dolar çöp.
Çöp.
Yanlış mentor yani on bin dolar, beş bin dolar çöp. Doğru mentörle, doğru bir insanla karşılaştığın zaman, seni doğru yönlendirdiği zaman beş bin dolarla da başarılı olabilirsin. Bu tamamen biraz şans işi.
Evet.
Ama benim hedefimdeki olay, ben işimi şansa bırakmak istemiyorum.
Evet ya, senin zaten şu her anlattığından ne kadar böyle yani ik- iki bin otuzu planlıyorsun abi. Yani biraz hani planlı programlı bir adamsın. Çok da hani Almanya falan da sürpriz değil de sen bunu iki üç sene önceden planlamışsın evlenmeden önce. Çocuklar doğunca bunu bunu yapacağım falan. <laughs> Öyle bir insansın. Ya çünkü şansı olmuyor bu işler. Ben de biraz o konuda yani sapığımdır. Her şeyi böyle planlıyorum. Böyle yavaş yavaş gidiyorum senin gibi. Ama biraz da yavaş olduğunu fark ettim yani. Şimdi Covid'den beri bu ticareti yapıyoruz. Şu an private label'a bayağı şey yapmaya başladık. Yani Avustralya'daki sukuları artık daha özene özene yapıyorum. Yani arbitraj gibi Çin'den yapıyorum. Yani Çin'den arbitrajları P L'ye çeviriyorduk. Şimdi böyle daha çok hani ürünleri numune çekiyoruz. Gidiyoruz stüdyo fotoğrafını çekme tripleri vesaire vesaire. Daha çok böyle hani bir de stille de konuştukça iştahım arttı P L'de. Ama yani senin gibi hala arbitrajda wholesale'da bu kadar e, sistem kurup değişik tedarik yöntemleri bulmaya özen gösteren insanları da görünce hoşuma gidiyor. Çünkü herkes nokta com'dan ürün alıyor abi. Nokta com dışında ülkeler, web siteleri. Yani mesela Kanada'ya nokta com'dan yollamayın. Gidin web sitelerinden alın Amerika'daki kar marjınızın yüzde yirmi artacağını nasıl göreceksiniz? Çünkü Türk rakiplerinizin kredi kartı yok. L L C'lerine ya da V P N açmıyorlar Amerika veri tabanlı, cancel alıyorlar vesaire. Billing detayları iyi değil. O yüzden kendinizi değiştirmeniz lazım. Yani P L'de bile bir şeyleri farklı yapacaksınız. Abi Aydın abiye teşekkür ediyoruz. Zaten kendisi bizim F B A Zip grubundaymış. Ben öyle adamın tweetini alıntıladım. Tanımıyorum hiç. Baktım beni takip ediyor. Çok bir, iyi bir bilgi vermiş. Dedim, aa bu kim falan diye alıntıladım. Öyle tanıştık. O dedi ben zaten F B A Zip'teyim. Sana destek olmuş olsun diye tanışalım diye gelmiştim diyor. Gruptan diyor. Öyle tanışmıştık. Vallahi çok memnunum kendisiyle tanışmaktan. Yani sırf bu tarz insanlarla tanışabilmek için bile bence sosyal medya varlığınız olsun. Hani içerik yapmasanız bile D M'lerde olun vesaire. Ne kadar network o kadar network. Yanlış mıyım abi?
Aynen. Aynen doğru söylüyorsun. İnsan kazanmak para kazanmaktan daha önemli.
Başka. Evet. Sen bir son bir vat- dünyaya bir e, tavsiyen var mı buradan? Son bir söyleyeceğin.
Yani dünyaya tavsiyem, yani bu işi yapan arkadaşların bir yöne yönelmesini tavsiye etmiyorum artık. Ee, olun bulduğunuz mesela, en basitini söyleyeyim. Birleşik Arap Emirlikleri'nden alıp e, Amerika'da sat, e, satmayı deneyin. Oradaki ürünleri arar, araştırdığın zaman Karlı ürünleri göreceksiniz. Ama insanlara anlatılan gelen her- herkesin karlı bir şekilde Arap Emirlikleri'nde satmanızı öneriyorum diyor. Yaptığınız işin, şu anki yaptığınız işin tam tersini bir e, analiz ettiğinizde aa buralarda da bir şeyler varmış e, diye anlayacaksınız. Yani olduğunuz konfor alanınızdan çıkmanızı tavsiye ederim. Tam tersini düşünün. Yani yaptığınız işin tam tersini düşünmenizi her zaman fayda olacağını düşünüyorum yani.
Ee, I yok arkadaşlar. A Y D N Pamuk altı. Twitter hesabım var bir tek değil mi? Başka bir hesabım Instagram'da bir görmedim ben.
Yok. Yani Instagram var da onu aile olarak şey kullanıyorum. E, Twitter'ı öyle şahsi gibi yani çocuk paylaşırız.
He, şahsi hesap. Tamam. Tamamdır. Teşekkür ettik. Takip edin Aydın abiyi de beni de. Like atın, abone olun arkadaşlar. Bin abone olacağız. Anca o da yani zorla yaptırıyorum size, yalvara yakara öpüyorum hepinizi. Kendinize iyi bakın.